üç yüz altmış dokuz T Medya kanalımıza hoş geldiniz. Öncelikle üç, altı ve dokuz sayılarının gizemiyle başlayalım. üç, altı ve dokuz sayıları, yüzyıllardır düşünürlerin, bilim insanlarının ve mistiklerin ilgisini çekmiş, insanlık tarihinin en büyük sırlarından biri olarak görülmüştür. Bu sayılar, eski metinlerde, kutsal geometri desenlerinde ve kadim uygarlıkların mimarisinde sıkça karşımıza çıkmıştır. Onlar, evrenin temel yapı taşları olarak kabul edilmiştir. Nikola Tesla, bu sayıların evrenin sırlarının anahtarı olduğuna inanıyordu. Eğer üç, altı ve dokuzun ihtişamını bilseniz, evrenin anahtarına sahip olurdunuz. Tesla'ya göre bu sayılar evrenin işleyişini anlamak için bir kapı aralıyordu. Peki, bu sayıları bu kadar özel ve gizemli yapan şey nedir? Neden bu kadar çok kişi bu sayıların peşine düşmüş? Bazıları bu sayıların evrende gizli bir düzene, gerçeği şekillendiren kozmik bir plana işaret ettiğini söylüyor. Onlara göre üç, altı ve dokuz evrenin matematiksel kodunu oluşturuyor. Bugün Tesla'nın gizemli bakış açısıyla enerji, frekans ve titreşim dünyasına dalarak bu sayıların ardındaki hem bilimsel hem de spiritüel anlamları birlikte keşfedeceğiz. Evreni ve gerçekliği yepyeni bir gözle görmeye hazır olun. Çünkü üç, altı ve dokuzun sırrı belki de düşündüğümüzden çok daha derin. Varoluşun özünde sayısız frekansta titreşen enerji vardır. Her şeyin temelinde görünmeyen ama hissedilebilen bu enerji akışı yatar. Evrenin en küçük parçacıklarından en büyük yapısına kadar her şey bu titreşimlerle şekillenir ve birbirine bağlanır. Atomlardan galaksilere kadar her şey bu sürekli dansta hareket eder. Şehirlerin ışıkları, atomların titreşimi ve galaksilerin dönüşü hepsi aynı evrensel ritmin bir parçasıdır. Frekans, bir şeyin ne kadar hızlı titreştiğidir. Daha yüksek frekanslar, daha hızlı titreşimler anlamına gelir. Bu, ses dalgalarından ışık dalgalarına kadar her alanda geçerlidir. Bir gitar telini hayal edin. Hızlı bir titreşim tiz bir nota, yavaş bir titreşim ise pes bir nota oluşturur. Her titreşim kendine özgü bir enerji ve his yaratır. Enerji ve titreşimin bu etkileşimi evrenin karmaşıklığını şekillendirir. Dalga dalga yayılan bu etkiler, maddenin ve enerjinin birbirine nasıl dönüştüğünü gösterir. Yıldızların doğuşunu, galaksilerin oluşumunu ve hatta yaşamın evrimini yönlendirir. D N A'nın yapısından yıldız tozunun birleşimine kadar her şey bu titreşimlerle şekillenir. Bu prensipleri anlayarak gerçekliğin özüne göz atmış oluruz. Evrenin sırlarını çözmeye bir adım daha yaklaşırız ve kendi varoluşumuzu daha derin bir şekilde kavrarız.
Bilim, enerjinin, frekansın ve titreşimin her şeyi nasıl birbirine bağladığını gösteriyor. Belirli frekanslarda ışık yayan elektronlardan uzayda dalgalanan yer çekimi dalgalarına kadar, bu kuvvetler en küçük parçacıkları en büyük kozmik olaylara bağlar. bire bir eklenirse iki, ikiye iki eklenirse dört, dört ikiye katlanırsa sekiz, sekiz ikiye katlanırsa on altı eder. on altının toplamı yedidir. yedinin iki katı on dörttür. on dördün toplamı beş, beşin iki katı on ve onun toplamı birdir. Ve bu kalıp üç, altı, dokuz sayısı ortaya çıkmadan sonsuza kadar tekrar eder. İlginçtir ki üç ikiye katladığınızda altı olur ve altı ikiye katladığınızda on iki olur. on ikinin toplamı üçtür. Bu iki sayı birbirini tamamlar, dokuz sayısı ise en yüksek bağımsız rakamdır. Eğer üç ve altı negatif ve pozitif olarak kabul edilirse, o zaman dokuz tüm evreni yöneten bütünlüktür. Bu fenomenleri incelemek, evrenin derin bağlantısını ortaya koyuyor. Birçok spiritüel gelenek üç, altı ve dokuzu yalnızca sayılar olarak değil, aynı zamanda yaratılışın, uyumun ve tamamlanmanın güçlü sembolleri olarak görür. Bu rakamlar, evrenin temel yapı taşlarını ve yaşamın döngüsünü temsil eder. Farklı kültürlerde ve kadim öğretilerde bu sayıların gizemli bir anlamı olduğuna inanılır. üç. Yaratılışı ve zihni, beden ve ruhun üçlüsünü temsil eder. altı. Denge ve uyumu simgeler. dokuz ise bütünlüğü ve tamamlanmayı ifade eder. Bu sayılar, insanın içsel yolculuğunda rehberlik eden evrensel işaretler olarak kabul edilir. Kutsal geometriyle birleşen bu rakamlar, üçgen, altı köşeli yıldız ve dokuz köşeli enneagram gibi formlarda karşımıza çıkar. Mimari, sanat ve doğada bu sembollerin izlerini görmek mümkündür. Bazılarına göre bu sayıların üzerinde meditasyon yapmak, zihni sakinleştirir, yüksek bilinci açığa çıkarır ve evrenin gizli kalıplarını anlamamıza yardımcı olur. Bu pratik, içsel huzur ve farkındalık getirir. üç, altı ve dokuz, bilimi, maneviyatı ve gerçekliğin dokusunu birbirine bağlayan, evrenin sırlarını çözmemize yardımcı olan kozmik bir kod olarak kabul edilir. Üç şey uzun süre saklanamaz: güneş, ay ve gerçek.